Arda. Müthiş aldı Arda.
Hadi Arda.
Harika çekti Arda. Solunu aldı Arda. Arda. Arda.
Vur artık.
Vur penaltı.
Hocam penaltı. Hocam penaltı.
Ver şunu. Ver şunu.
Penaltı.
Ver şunu.
Penaltı.
Ver şunu.
Penaltı hocam ya.
Arda.
İşte bu penaltı.
Arda. Bir oldu.
Bravo Arda.
Enner Valencia. Valencia.
Valencia! Enner Valencia!
Derbide 1-0 öndeyiz.
Bravo Valencia!
Golün adı Valencia.
Sandık şimdi topu derinlemesine pas Valencia.
Valencia karşı karşıya.
Karşı karşıya Valencia.
Bunu atarsın. Bunu atarsın.
Karşı karşıya pozisyon.
Atarsın.
Enner Valencia yerde kaldı.
Penaltı.
Penaltı olması lazım. Verdi penaltıyı.
Penaltı kırmızı. Kırmızı.
Hocam kırmızı.
Kırmızı hocam. Hocam sarı.
Hocam kırmızı sarı çıkarttı.
Sarı çıkardı penaltı.
Sarı çıkarttı. İkinci sarıdan kırmızı olur. İkinci sarıdan kırmızı olur.
İkinci sarıdan da olur. O da olur.
Wellington.
O da olur.
Valencia'ya penaltıyı kazandık.
Beşiktaş 10 kişi.
Beşiktaş 10 kişi.
Valencia. Valencia bu kez olmadı. Bu kez
Redmond'a kaldı top. Redmond. Samet var karşısında. Redmond orta şans aradı. Redmond yaptı ortasını. Kafa vuruşunda top ağlara gitti. Cenk Tosun.
İkilisi girecek oyuna. Şimdi Redmond orta sahalar çabuk geçiriyor. Savunma arkasına pas. Cenk hareketli. Offside yok. Cenk'in vuruşu top ağlarda, bayrak kalkmadı. Redmond solda Aboubakar var. Redmond bir çalım daha attı. Vurdurmayın oradan. Oradan yani daha önce de benzer golleri vardı. Oradan iyi vuruşları olan bir oyuncu. Top ağlara gitti.
Redmond'dan pas Aboubakar'a. Karşı karşıya pozisyon. Aboubakar'ın vuruşunda top ağlara gitti.